Çıkmadan önce bir planlama yaptık. Afyon'da bir ve ikincisi düzenledik kış aylarında. Özellikle Antalya, Denizli, çevrelerden gelen arkadaşlar Afyon takımlarının katkısıyla bir ve ikincisini çok güzel bir şekilde tamamladık ve memnuniyetli şekilde arkadaşlarımızı yollandırdık. Daha sonra arkadaşlarımıza gelen talep üzerine 3. Dostlar Turnuvası'nı yapmaya karar verdik. Tabii bunu yapacağız nerede? Tabii tatilin merkezi Manavgat dedik ve burada değerli dostumuz Enver Özden arkadaşımızla birlikte işte komiteyle birlikte buna karar verdik. Tabii bu yola çıkarken en büyük desteklerimizden biri de Manavgat Belediyesi ve Manavgat Başkanlığı ve Başkan Yardımcısı tüm ekibi bizi yalnız bırakmadı. Elimizden geldiği kadar size destek vereceğiz dediler. Sağ olsunlar. Gerçekten bizi çok gururlandırdı ve sevindi. Sizin karşınızda bizi mahcup etmediler. Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz. Adı üstünde dostlar. Dostlar hep birlikte olursa bir şeyleri başarır. Sevgi, saygı, vefa bu şekilde olur. Dostluğu biz adı için kullanmayalım. Gerçekten birbirimize destek verelim. Sahada bazen maçlarda kendimizi kaybedebiliyoruz. O durumlarda bir tarafın alttan alıp saygı bir şekilde şey yapmasını istiyoruz ama engelleyemiyoruz. Maalesef bu kanımızda var. Futbolun topunu gördükten sonra her şeyi unutuyoruz. O futbol topunu o kaleye sokacağız yani. Sonuçta gol atacağız. Derdimiz bu bizim veya galip geleceğiz veya kupa alacağız. Hepimiz belli bir yaşlara geldik. Hepimizin belki derneğinde, evinde bir sürü kupası, şilti vardır. Ama o şiltin kupasının anlamı turnuvaya katıldığımızın neye katıldık? O önemli olması lazım. Sonuçta bunlar bir madde ama maddeden önce bize maneviyat önemli. Allah'ın izniyle 3. Dostlar Turnuvası'nı burada hep birlikte gerçekleştirdik. Yarın inşallah sabah yarı final, öğlenden sonra final. Zaten birazdan işte Uşak'la Elit Master'ın bir son maçı var. Ondan sonra sıralamayı biz gruba yapacağız. Sabah kimlerle karşılaşacak onu söyleyeceğiz. Bugünkü Şelale Masterlerimizin turnuvadan çekilmesiyle, daha doğrusu biz komitenin aldığı kararla 3. takımımız Afyonspor Masterleri değerlendirdik. Fakat Afyonspor Masterlerin değerli başkanı İsmail Aladaş kardeşimiz Ali dedi, biz de İzmir Masterlerini, Güzelbahçe Masterlerini görmek istiyoruz yarı finalde. Onlara da ayrıca teşekkür ediyorum. Burada çeşitli hediyelerimiz var, şiltlerimiz var. Hediyelerimiz de Manavgat Belediyesi'ne, otel yetkililerine, ayrıca içimizde Uşak Master'ın değerli başkanı Cengiz abimiz, Türkiye Cumhuriyeti'nin kurulmasının en büyük değerli mimarı Mustafa Kemal Atatürk'ün halısını dokudu ve takımlarımızı hediye verelim dedi. Biz de bundan çok mutlu olduk, çok gurur duyduk. İnşallah burada da takımlarımızı ikişer tane dağıtacağız. Onlar da derneklerinde veya evlerinde güzel yerlerde tersini çevir. Tersini çevir.
Ona da ayrıca çok teşekkür ederim. Değerli insan Cengiz abim, yılların efsane kalecisi, efsane başkanı diyeyim. Her zaman bize destek verdi. İnanın çok memnun oldum. Ben hemen izin verirseniz şilt törenine geçmek istiyorum. Çünkü maçımız da olduğu için bunu hızlandırmak istiyorum. Öncelikle turnuvamızın bize desteği en büyük olan Manavgat Belediye Başkanı Sayın Şükrü Sözen'e, kendisi işler nedeniyle burada olmadığı için Belediye Başkan Yardımcısı İsmail Hakkı Bey'i şiltini alması için sahneye davet ediyorum. Yine bizi her zaman yalnız bırakmayan sporun en büyük yardımcısı, dostu, Başkan Yardımcısı İsmail Hakkı Başkanımıza da ödülünü vermeye Mustafa Yağdan kardeşimizi sahneye davet ediyorum.
Ne yapacağım ben? Ben Manavgat Sile'de çok İsmail Hakkı abimi tanıdığım için çok seviyorum mu diyeyim artık, ne diyeyim, çok değerli bir insan. Bize de çok katkı veriyor kendisi. Çok teşekkür ediyorum kendisine bu bize katkılarından dolayı.
Sevgili dostlar, hepiniz güzel Manavgat'ımıza hoş geldiniz. Belediye Başkanım Sayın Şükrü Sözen ve ben hepinizi Manavgat'ta ağırlamaktan, sizlerle beraber olmaktan, Dostlar Turnuvası'nda mücadele, adı mücadele olan maçlarda buluşmaktan çok mutluyuz, gururluyuz. İyi ki varsınız. Birinci Dostlar Turnuvası'nı arkadaşlarım düzenlediği zaman Afyon'da bir konuşma yapmıştım. 23 sene önce başladı bu Master turnuvaları ve Afyon'da başladı. 30 Ağustos'ta başladı. Bu arkadaşlarım sayesinde başladı. O zaman yaşımız 30'luydu. 40'ta oynayabilir miyiz diye böyle esame listelerinde numara yapıyorduk. Şimdi 23 sene geçmiş. U60'a atmaya başladılar bizi. <laughs> O da olacak inşallah. U50 artıda oynadık. Allah'ıma şükürler olsun. Bugünleri gördük. O zaman bir kıvılcımdı. Ne mutlu ki bize. Bırakın Afyon'u, Manavgat'tayız. Yurt dışına gittik. İnşallah daha iyilerinde, daha kalabalıklarda, daha güzel turnuvalarda dostluk adına. İyi ki varsınız, hoş geldiniz.
Başkanım ayrıca
Öyle alalım, tamam.
Başkanım ayrılmıyorsunuz. Komitemizin değerli üyesi Enver abim, Uşak'tan gelen değerli hediyelerimizle başkanımıza ayrı ayrı. Şükrü Başkanım ve başkanım. Başkanım çok teşekkür ederiz. Tamam. Hakkı Başkanıma tekrar teşekkür ederim. Gerçekten Hakkı Başkan konuşmakla değil, yaşamakla öğrenilir. Biz de gerçekten bunu hep beraber olduğumuz zaman hiçbir zaman bizi turnuvada yalnız bırakmaz. İnsanları tanımak için zaten arkadaşlar yaşamak lazım. Yorum yapmayalım. Arkadaşlar tanımadan kimsenin hakkında bir şeyler söylemeyelim. Gerçekten bak. Bu çok önemli. İnsanları tanıdıkça belki acaba dediğimiz şeylerin yanlış olduğunu anlıyoruz ve mahcup oluyoruz. Belki üzüntü yaşıyoruz. Ben bunu çok yaşadım. Çok insanları yorumladım. İşte belki kötü konuştuk. Belki farklı eleştiriler yaptık ama bunun yanlış olduğunu anladım. Gerçekten insanları yaşayarak tanıyalım. Hakkı Başkanımızla biz yaşayarak tanıdık. Gerçekten çok teşekkür ederim. Çok değerli bir abimiz, sevdiğimiz, saygımız. Şimdi aramızda yine 40 yaştan sonra 50 yaş masterlerimiz var. Öncelikle büyük oldukları için onları şiltleri vermek istiyorum. Yine Antalya'dan, Manavgat'tan değerli kardeşimiz Yakup kardeşim, bizim masterler başkanı. Onu sahneye davet ediyorum. Şiltini vermeye yine Manavgat'ın komitemizin değerli ismi Enver Özden'i davet ediyorum. Evet, yine Arterli'den Denizli Merkez Efendi Masterlerin değerli başkanı Şevki abimizi de sahneye davet ediyorum. Onun da şiltini vermemiz için yine İzmir Masterlerin değerli büyüğümüz, abimiz, her şeyimiz Hamit abimizi Güzelbahçe, İzmir'de de Güzelbahçe Masterlerinin değerli ismi.
Evet, iyi akşamlar hepinize. Böyle güzel bir topluluğun önünde olmak çok güzel. Burada olmaktan bir İzmirli olarak gurur ve mutluluk duyuyorum. Böyle güzel bir turnuvada oynamaktan, sizlerin arasında olmaktan ve bu ödülü vermekten de çok mutluyum şu an. Sağ olun, teşekkür ederim.
Abi çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Hamit Hocam çok sağ olun. Teşekkür ederiz. Yine 50 masterlerinden Karaman 70 Şöhretler Masterlerinin kaptanı her şeyi değerli abimiz Ömer Hocam'ı sahneye davet ediyorum. Onun da hediyesini vermek için Uşak Masterlerin kaptanı, Masterler duayeni Çetin abiye sahneye davet ediyorum. Çetin Kaptan. Buyur kaptanım.
Hepiniz hoş geldiniz. Türkçenin başkenti Karaman'dan selamlar, sevgiler sunuyoruz. Hepinize hayırlı akşamlar diliyoruz.
Teşekkür ederim.
Afyon ya ilk kuruluş ya. Bilmiyor musun sen o nasıl tarih okudun ya?
Herkese teşekkür ediyorum. Öncelikle bu turnuvaya çok yerden bizim için bize teklif geldi ama öncelikle bu turnuvaya katılmamızı sağlayan Başkanımız Sayın Cengiz Kalfa ve hocamız Sayın Remzi Metin'e bu turnuvaya özellikle katılmamızı sağladıkları için teşekkür ediyorum. Ve herkese iyi akşamlar diliyorum. Teşekkür ederim. Buyur başkanım. Evet, bunlar hep sizdendir.
Teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık. Yine dün oynanan maçlarda elit masterlerimizden Ziya Müdürümüzün talihsiz bir kaza geçirdi. Ayağında hafif bir kırık oldu küçük topuğun orada. Ona da geçmiş olsun dileklerimizi ediyoruz. Yine bugün Uşak masterlerinden